Bizim bu Tayyip Erdoğan'la, Sayın Erdoğan'la büyük bir tartışmamız var. İkimiz de genel başkanız. O sıcak salonları seviyor kışın, yazın serin salonları seviyor. Atadıklarına kendini alkışlatıyor. Ben de kışın soğuğu, yazın sıcağı, otobüsün üstünü ve meydanları seviyorum. Sağ olun, siz de beni alkışlıyorsunuz. Kızıyor bana. Diyor ki burada sarraf var mı kuyumcu yakında? Olsa söyleyeyim iyice çıldırır. Aa şurada var. Kuyumculuk diyor ama bir şey kaya kuyumculuk. Belinay kuaförün altı. İnşallah dükkanların açık olduğunda bir geliriz. Tekin Başkan'la gideriz. Diyor ki Özgür Özel diyor, Ankara'ya dön. Ankara merkezli siyaset yap. Memleketi geziyor, kuyumcu kuyumcu, sarraf sarraf geziyor. Altın hesabı yapıyor diyor. Gel diyor, bırak o işleri. Ben de inadına gidiyorum. Bakın Arnavutköy'de bir değişiklik var. Bugüne kadar iki bin ikiden bugüne altın hesabı yapıyorduk. Yerel seçimlerde şöyleydi sözümüz. iki bin ikide en düşük emekli maaşı sekiz çeyrek altın alıyordu. Yerel seçimlerde iki buçuk çeyrek altındı. Isparta'da hesapladım, çok kızdı. Son aylarda iki çeyrek altına düşmüştü. Trabzon'da ve Tekirdağ'da hesapladım, çıldırdı. Bugün Arnavutköy'e geldik. Maalesef gözümüz aydın diyemeyeceğim. Allah dayanma gücü versin. Tayyip Bey geldiğinde sekiz çeyrek altın alan en düşük emekli maaşı bugün bir buçuk çeyrek altına düştü maalesef. Çeyrek altın on bin beş yüz lira, en düşük emekli maaşı on altı bin iki yüz lira. Yani sadece bir buçuk çeyrek altın alabiliyoruz. Asgari ücret yediden ikiye düştü ve öğrenciye verilen, üniversite öğrencisine verilen küçümsediği kırk beş liracık dediği burs otuz lirayken o dönem çeyrek altın bir buçuk çeyrek alıyordu. Bugün öğrenci bursu üç bin lira ve çeyreğin üçte birini bile alamıyor. Yani öğrenci bursu da altın bazında beş kat erimiş. En çok öğrenci bursu erimiş. Sonra emekli maaşı, sonra da asgari ücret erimiş. Şimdi buradan Arnavutköy'deki bütün emeklilere, emekçilere sesleniyorum. Ya şuradaki kuyumcudan bir çeyrek altın alsanız, cebinize katsanız ya da kadınlar çantasına atsa, eve gitseniz, çantayı açsanız, cebinize baksanız çeyrek altın yok. Ne yaparsın? Deli çıkarsın değil mi? Koşar gelirsin. Kuyumcuya sorarsın, burada mı unuttum? Yolda mı düşürdüm diye bakarsın. Ararsın. Kaybettiğin yerde o altını ararsın. Şimdi Arnavutköy'ün emeklileri, asgari ücretlileri, bir emekli değil, her emekli. Bir çeyrek altın değil, altı çeyrek altın. Bir sefer değil, her ay kaybediyor. Her ay. Bu Tayyip Erdoğan'ın iktidarda olmasının emekliye maliyeti. Şimdi bir çeyrek altın kaybeden gelip arıyorsa sen ayda altı çeyrek altını aramayacak mısın? Arayacaksın. Peki kaybedilen şey nerede aranır? Nerede düşürdüysen orada bulunur. Biz bunları üç Kasım iki bin iki günü Tayyip Erdoğan'ı, AK Parti'yi getirdiğimiz gün kaybettik. Kurulacak ilk sandıkta aynı yerde bulacağız. Seçim sandığında. Şimdi sözün sonuna